илимий баяндамалардын темаларын мазмунун карап көрсөк дин маселесинин ар түрдүү өүттөрү камтылыптыр арасында жаңы багыттар жаңы көз караштар дагымен карап байкадым эң орчундуу дин маселелерин башка бир жаңы өүттө караш чоң илимий резонансты жаратат деп ойлойм Этот симпозиум объединяет э, несколько разных гуманитарных направлений. Ну, Во-первых, историков, во-вторых, фольклористов, в-третьих, социологов, религиоведов, теологов и, наконец, социальных антропологов. И мне кажется, именно вот в совокупности разных äh, специальностей, разных дисциплин мы и попытаемся с помощью этого симпозиума выработать какую-то точку зрения на понимание того, что такое религия. ile birlikte hassasiyetlere dikkat etmekle birlikte teoloji konuları halen konuşulması ve tartışılması en zor konulardandır. Teoloji üzerine konuşmak, doğru bilgileri araştırmak ve bu konuyu tartışmaya açmak uzmanların işidir ve özellikle üniversitelerde gereklilik arz etmektedir. Bu yönüyle böylesine önemli bir sempozyumun üniversitenizde düzenleniyor olması, üniversitemizi ev sahipliğinde düzenleniyor olması bizi ziyadesiyle çok mutlu etmiştir. Birbirinden değerli bilim adamlarının sunacağı bildirilerle bu sempozyumun alana çok önemli katkılar sağlayacağını umut ediyor. Uluslararası Din Antropolojisi Sempozyumunun ve çıktılarının üniversitemize ülkelerimize akademik alana faydal olmasını diliyorum.